Manisa ili ve ilçelerin meteoroloji hava tahminlerine göre yarın Manisa merkez ve ilçelerin hava durumu şöyle. Manisa en düşük bir, en yüksek on bir. Ahmetli en düşük sıfırın altında iki, en yüksek on bir. Akhisar en düşük sıfırın altında bir, en yüksek on bir derece. Gölmarmara en düşük sıfırın altında iki, en yüksek on. Alaşehir en düşük sıfırın altında dört, en yüksek on bir. Demirci en düşük sıfırın altında dört, en yüksek sekiz derece. Gördes en düşük sıfırın altında üç, en yüksek dokuz. Kırkağaç en düşük sıfırın altında iki, en yüksek on. Köprübaşı en düşük sıfırın altında dört, en yüksek on iki derece. Kula en düşük sıfırın altında beş, en yüksek dokuz. Selendi en düşük sıfırın altında dört, en yüksek on. Salihli en düşük sıfırın altında iki, en yüksek on iki derece. Soma en düşük sıfırın altında iki, en yüksek on bir. Saruhanlı en düşük sıfırın altında üç, en yüksek dört. Sarıgöl en düşük sıfırın altında yedi, en yüksek iki derece. Turgutlu en düşük sıfırın altında bir, en yüksek on iki. Spildağ en düşük sıfırın altında yedi, en yüksek sıfır derece. Son olarak Foça en düşük üç, en yüksek on iki derece.